Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşek arıların savunma yuvalarını nasıl koruduğunu göstereceğim un kuruduyla. Un kurtlarımızı da şuradan hemen alayım. Tamam. Evet, şimdi hem bu eşek yaban arılarımızın beslenmesine, bir yandan da nasıl yuvalarını koruduğunu göstereceğim. Şimdi bir tane kurdu alıyorum. Kurda korkudan çırpınacaktır şimdi. Ki arıları da tetikleyecek o yüzden. Ben şu arıların kapaklarını açalım bir. Şimdi şöyle açalım. Umarım nettir şu anda. Ops. Un kurdunu yaklaştırıyorum. Bakın. Şu anda ısırmaya başladılar. Sokma yok, ısırıyorlar tamamen. Ama sık sağlam ısıramıyorlar çünkü. Oo. Bir yandan da uçurtmamaya çalışıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi nasıl saldırdığını görüyorsunuz. Hey. Oo, yuvanın içine düştü. Hop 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 hop. Oo, kanattılar var ya. Oo. Uf uf uf, fena koparttılar. Bak bak bak, şimdi içine bakıyor. İçine girdi <laughs> yuvada. Ölü yumurta var mı? Bir elimden düşürdüm. Çok. Oo. Ha, pupa çıkmış bir dakika.
Bu kurdunu ben alayım. Gördüğünüz gibi nasıl yuvalarının düştüğü gibi parçaladılar ve şu an kurdu kanıyor şu anda. Sokma yok, ısırdılar tamamen. Kurdu ama hala sağlam, bir tarafından ısırıldı sadece. Çok bir sıkıntısı yok. Şimdi bu ısırdıkları un kurduyla bir besleme yapacağız. Canlı canlı veremem. Ölüsünü vereceğim. Yarı canlı. Şöyle. İlk başta tanıdık olduğu için saldıracaklardır. Ama ondan sonra ölü olduğunu anlayınca yiyeceklerdir. Bak bakın yemeye başladı bir tanesi. Şu an galiba kimse yemeyecek. Şuraya ben bırakıyorum o kurdu. Arılara tehdit veya saldırmadığınız sürece onlar gayet uysal canlılar. Şu an <laughs> uçmadıklarına dua ediyorum bir yandan da. İyi ki uçmuyorlar şu anda. Uçarlarsa var ya sıkıntı olur. Bana en korkum böceklerin üstümde gezmesi. Böyle elimde falan tutarken sıkıntı yok da öyle bilmediğim öyle tişörtümün içine falan girmesi. Allah Allah, <laughs> çekirge hopladı. Düşüncesi beni korkutuyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi nasıl savunduklarınızı gördünüz. Şöyle bir yuvası var. Onun içinde de yumurtalar var. Bakın gördüğünüz gibi. Gayet güzeller. Evet, gördüğünüz gibi yavrularına bakıyorlar. Şurada gösterdiğim gibi yumurtalar var. Hafiften gözüküyorlardır.
Umarım yumurtaları un kurdu yememiştir veya zarar vermemiştir umarım. Bakın nasıl temizliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Mayt olmasın diye nasıl temizliyor. Çok tatlı. Tabi bu 3 kişilik şu anda tatlı. <laughs> Binlerce yok, o abartım. Onlarca olunca bir kabus bunlar. O yüzden de formikaryum yaptık. Ondan sonra da aynen şu çekirgelerin kutusu gibi bir yaşam alanı yapacağız. Şu anda arada sırada bir uçuyorlar. Yemek veriyorum, yiyorlar. Ha bak aklıma geldi. Su koyacağız ama o kuruduğunda da bayağı su veriyor. Sulu bir böcek olduğu için de suya da çok fazla gerek olmayacak. Burada ilk defa canlı yemle beşledim. Normalde et veriyordum. Veya tatlı bir şeyler. Bakın arkadaşın nasıl? Arkadaşın nasıl temizliyor? Görüyorsunuz. Bak üstünde mite falan var mı diye bakıyor. Yavruları kontrol ediyorlar sürekli. Bakın gördüğünüz gibi şurada da larvası bir şey var. Yumurtalı olabilir o. Karıncalar gibi karıncaların uçan versiyonları. Tabi bunlar sokabiliyor. Yani bazı karınca türleri de sokabiliyor. Bunların çeneleri çok güçlü oluyor ama küçük oluyor. Karıncalar gibi öyle kocaman olmuyor. Burada yuva sallanıyor çok yürürken falan üstlerinde. Onu yuvayı yapıştıracağım ben formikaryuma. Ama daha camı gelmedi. Camını alınca yapacağız onu. Ondan sonra arıları bir tane test tüpüne koyacağım. Oradan transfer edeceğim. Bakın arka bacaklarını temizliyor. Böyle arkadaşlar. Bay bay.